Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Valide Sultan'dan doğma, Devleti Aliye'nin 10. hünkârı. Safevilere, Mısır Memlüklerine, Suriye, Filistin, Hicaz mülküne, İpek ve baharat yoluna, denizlere, çöllere hükmeden, Osmanlı mülkünü ebedi kılan mirasın yegane sahibi. Ben, Süleyman, doğudan batıya koşan atlarımın sancağını en batıya kadar götürmeye yeminliyim. Kullarımın refahı için, adalet için yeminliyim. Ayağımın değdiği her toprağa huzur, güven, bereket getirmeye yeminliyim.
Doj Hazretleri, Sultan Süleyman'ın ordunun başında sefere katılacağı ilan edildiğinde hiç kimse buna ihtimal vermemişti. Yaşlı ve yorgun padişahın bir daha ayağa kalkamayacağı konuşuluyordu. Ancak Büyük Türk herkesi şaşırttı. Cümle alem onun cenazesini beklerken o gençliğinin baharındaki bir hükümdar gibi adına yaraşır bir merasimle ordusuyla birlikte sarayından ayrıldı. Konstantiniye adeta eski, azametli günlerinden birine şahit oldu. Ahali sokaklara döküldü. Beyaz sakalı ve beyaz kaftanıyla nurdan bir minareye benzediğini konuşuyor herkes. İnsanlar Büyük Türk'ü tarifsiz bir coşku ve hürmetle sefere uğurladılar.